Ve ayet 39. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine keferu a'maluhum ke serabin bi kıyatin yehsebu huz zamanı ma'e hatta izâ câehu lem yecidhu şey'en ve vecedallâhe indehu fe veffâhu hisabeh vallahu seri'ul hisab. Vellezine keferu ve kafirler. Amaluhum onların amelleri keserabin serap gibidir. Bir kiyatın düz arazide yahsebuhu onu zanneder ezzam anı susuz kalan, susamış olan maen su. Hatta olduğu zaman olunca izâ câehu ona geldiği zaman, ulaştığı zaman lem yecitu onu bulamadı. Şeyen bir şey ve Allah'ı buldu. İndehu yanında ve veffahu böylece ona tam olarak ödedi. Vefa etti, ödedi. Hisabehu onun hesabını vallahu ve Allah seri seri çabuk el hesap hesap.
Kafirlerin amelleri düz arazideki serap gibidir. Onu, o serabı susamış olan su zannetti. Çölde serap görünür. Sanki gerçekten bir kaynak varmış gibi, bir su varmış gibi. Onu su zanneder kişi. Ona ulaştığı zaman bir şey bulamadı.
Susamış olan onu su zannetti. Ona ulaştığı zaman bir şey bulamadı. Çünkü gördüğü şey bir seraptı. O yanında, karşısında Allah'ı buldu. Böylece Allah onun hesabını ona tam olarak ödedi. Ve Allah hesabı seri, çabuk görendir. Bir tarafta daimi zikrin sahipleri var. 38. ayet-i kerime. Bir tarafta kafirler var. Kafirlerin durumu, yani Allah'a ulaşmayı dilemeyenleri söylüyor Allah Teala. Çünkü bunlardan bir kısmı amel de yapıyorlar. Ama kurtulacaklarını ümit ediyorlar. Yani çölde bir serap görüyorlar. Diyorlar ki biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz, hacca gidiyoruz. Evet, kelime-i şehadet de getiriyoruz. Öyleyse İslam teslim demektir. Ve biz teslimin 5 şartı olduğuna göre, 5'ini de yerine getirdiğimize göre biz İslam'ız, öyleyse gideceğimiz yer cennettir diye cenneti hayal ediyorlar. Çöldeki bir insanın serap görmesi gibi cennetle kafalarını meşgul ediyorlar. Ama bakıyorlar ki gidecekleri yer, karşılarında Allah'ı buldukları zaman gidecekleri yerin cehennem olduğunu görüyorlar. Burada keferu kelimesi Allah'a ulaşmayı dilemeyenleri ifade ediyor.
Allah'a ulaşmayı bilemeyenlerden hiçbirisi ne yaparlarsa yapsınlar Allah'ın cennetine giremezler. Ve ibadetlerinde yaptıklarını zannettikleri için, aslında yaptıkları için İslam'ın beş şartını kurtulacaklarından emindirler. Ama öldükleri zaman kurtulamadıklarını gidecekleri yerin ne yazık ki cehennem olduğunu göreceklerdir.